Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle her gün günde 10 kelime Rusça öğrenmeye çalışacağız. Ben kendim Rusça öğrenmeye çalışan birisiyim ve kendimi motive etmek adına bu kanalı açtım. Sizlere de birkaç bir şey öğretirsem ne mutlu bana. İsterseniz başlayalım. İlk kelimemiz çorba arkadaşlar. Суп diye okunuyor. Суп. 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 İkinci kelimemiz et. Rusça'da мясо. Мясо. Мясо diye okunuyor. Üçüncü kelimemiz dana eti. Говядина. Говядина. Говядина diye okunuyor. Dördüncü kelimemiz ciğer. Печень. Печень. Печень diye okunuyor. Beşinci kelimemiz tavuk. Курица. Курица. Курица diye okunuyor. Altıncı kelimemiz kıyma. Фарш. Фарш. Фарш diye okunuyor. Yedinci kelimemiz köfte. Котлета. Котлета. Котлета diye okunuyor. Sekizinci kelimemiz biftek. Bifsteks. Bifsteks. Bifsteks diye okunuyor. Bu pirzola diye de geçiyor. Dokuzuncu kelimemiz patates kızartması. Жареная картошка. Жареная картошка. Жареная картошка diye okunuyor. 10. ve son kelimemiz patates püresi. Картофельное пюре. Картофельное пюре. Картофельное пюре. Kelimelerimiz bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın.